فيولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Kale aleyhissalatu vesselam. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Men delle ila hayrin kefailihi. Men kim delle delalet ederse ila hayrin bir iyiliğe. Kim bir iyiliğe delalet ederse o kefailihi yapan gibidir. Yani bir şeye vesile olmak aynı o şeyi nedir? Yapmış olmak gibidir. Kim iyi bir şeye delalet ederse o, mesela şöyle düşünün. Burada fakir ihtiyaç sahibi birisi vardı. Burada fakir ihtiyaç sahibi birisi vardı. Mesela diyelim ki hasta, hastaneye gitmesi lazım. Hastane masraflarını karşılamaya takatı, imkanı yok. Senin de imkanın yok. Ama imkanı olacak, karşılayabilecek birini biliyorsun. Yönlendirdin. Dedin ki ya dedim bak burada birisi var, sen ona sahip çık dedin. Yardımcı ol, adamın ihtiyacı var dedin. O da kalktı senin yönlendirmenle ne yaptı? Ona yardımcı oldu. Şimdi bu, bu kişi, bu yardımcı olan kişi yardımcı olması sebebiyle diyelim ki ne yaptı? on mükafat kazandı Allah katında. Tamam mıyız? Ben arada ne yaptım? Ben onu ona ne yaptım? Yönlendirdim. O iyi şeye ne yaptım? Yönlendirdim. Yol gösterdim. Dedim ki bak burada böyle aracı oldum yani. Dedim ki bak burada böyle böyle bir durum var. Sen bu işe yardım edebilirsin. Gücün yetiyor buna. Hadi yardım et dedim. O da beni dinledi. Benim sözümle ne yaptı? Yardım etti. Bu on mükafat aldı ya. Ben de on mükafat aldım. Burayı anladınız mı? Men delle ila hayrin kefaalihi. Bu çift yönlüdür. İyi bir şeye aracı olan da mükafat alır. Kötü bir şeye aracı olan da mükafat alır. Yani ceza alır. İyi bir şeye aracı olan o iyi şeyin karşılığında ne mükafat alınıyorsa o aracı da o mükafatı ne yapar? Alır. Kötü bir şeye aracı olan da o kötülüğün cezası neyse o da o cezayı ne yapar? Çeker.